Merhaba, bu ekranlardan sizlere Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesini aktarmaya devam ediyoruz ve il il salgın tanıklıklarını aktarıyoruz. Bugün Konya'ya konuşacağız. Zoom hattımızda Konya Tabip Odası Başkanı Doktor Seyit Karaca var. Seyit Bey merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar Batu Bey. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Şöyle başlamak istiyorum. 1 Nisan'da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de il il verileri ilk kez açıklamıştı ve Konya orada bakan sıralamasında dördüncü sıradaydı. 10 Nisan'da ise bir kez daha açıkladı ve son açıkladığı tarih bu oldu aslında. Burada da Konya Vaka Sıralamasında 7. sıraya gerilemiş oldu. İki soru soracağım ilk başta. Birincisi neden Konya üst sıralardaydı bu vaka sıralamalarında? İkincisi de şu an mevcut durum nedir? Öncelikle bizi izleyen değerli izleyicilerimizi bayram gününde yaptığımız bu söyleşi nedeniyle bayramlarını tebrik ederek sözlerime başlayayım. Sayın Bakanımızın ilk açıkladığı verilerde gerçekten Konya üst sıralarda yer almıştı, vaka sayımız yüksekti. Bunun birkaç tane sebebi var, Konya'nın ilk sıralarda yer almasının birkaç tane sebebi var. Konya ticari anlamda dünyanın her tarafıyla ticari ilişkilere olan bir il, ticareti son derece gelişmiş bir il ve Konyalı, işte Tayvan benzetmesi yapılır Konya için. Gerçekten endüstrisi ve sanayisi gelişmiş sanayisiyle e, dünyanın her tarafına ihracat yapan ve bu ihracatın gereği ham maddeleri karşılamak üzere de e, ithalat yapan bu nedenle dünyanın her tarafıyla ticari ilişkileri olan bir il. Bu manada e, kapılar kapanana kadar karşılıklı gidiş gelişler sürekli oldu. Bir başka sebep e, Konya demografik anlamda dünyanın özellikle Avrupa ülkeleri, Orta Avrupa ve İskandinav ülkeleriyle sürekli iletişimde olan bir il. Kulu Cihanbeyli bölgemizin İsveç, İskandinav ülkeleriyle, Danimarka, Finlandiya ile Konya'ya komşu olan ve hava ulaşımını Konya üzerinden sağlayan Karaman ilimizin Benelüks ülkelerinden Hollanda bölgesiyle, Belçika bölgesiyle yine Aksaray'ın Belçika bölgesiyle çok yoğun e, nüfus ilişkileri var. Bu manada da bir akıştan söz etmek mümkün. Bir başka faktör e, inanç turizmi kapsamında Konya ciddi anlamda turist kafilesi ağırlayan bir il. Bu manada yine iletişim kesilene kadar e, devlet tarafından, hükümet tarafından alınan tedbirler e, katılaşana kadar inanç turizmi bağlamında da Konya ciddi bir trafiğe aizdi. Son bir faktörde Bakan Bey'in açıkladığı verilerden birkaç gün önce daha önce Konya'ya getirilip de karantina süresi dolan umrecilerimiz vardı. Bu umrecilerimizin memleketlerine gönderilmeden önce testlerinin yapılması sonucu yaklaşık 4 bine yakın umrecinin %30'unda bir pozitiflik çıkmıştı. Bu da Konya'nın sayılarını o dönemde yükseltmişti. O nedenle ilk 3 sırada yer almış idik. Ama daha sonra gerek bu umrecilerin memleketlerine gitmesi, gerek tüm ülkede olduğu gibi Konya'da da alınan tedbirlerin il hıfzıza kurulu kararları ve il pandemi kurulu kararları çerçevesinde sürecin doğru yönetilmesiyle Konya'da da hızla vaka sayılarında bir düşüş olduğunu söylemem mümkün. Şu an durum nedir peki? Son veriler var mı elinizde? Ee, şöyle söyleyeyim ben açıkçası süreç yönetimini sadece rakamlara odaklanarak yürütmekten ziyade psikoloji yönetmek e, şeklinde algılamanın doğru olduğunu düşünürüm. Bu nedenle de biz tabi odası olarak sağlık müdürlüğümüzle koordineli bir çalışmamız var. Bu manada bir sıkıntı yok. Gerek e, hastanelerin, sağlık çalışanlarının ihtiyaçları noktasında e, özeliyle, kamusuyla, üniversitesiyle gerek aile hekimleriyle ihtiyaçlar noktasında sürekli sağlık müdürlüğümüzle iletişim içerisindeyiz. Zaten İl Pandemi Kurulu'nun ilk anda üyesi olan nadir odalarından biriyiz. Bu çerçevede Sayın Valimizle, sağlık müdürümüzle irtibatlarımız devam ediyor. Son geldiğimiz noktada şu anda hastanelerimizde yüzü 100, 100 biraz geçen pozitif vaka var takip edilen. Yalnız 10-15 günlük vaka, günlük pozitif vaka aralığına bir sıkışmışlık söz konusu. Sağlık müdürlüğümüz günde 500 civarında test yapıyor Konya'da. Ve testlerle alakalı da artık filyasyonu çok daha rahat yapar konumda. Bu manada hiçbir sıkıntı olmadığını ifade edeyim. Ölüm sayısı var mı? İlimizde toplamda 70 civarında vefat oldu maalesef. Keşke bu kayıplarımız da olmasaydı. Ee, bu vesileyle hem ilimizde hem ülkemizde hem de dünyanın diğer ülkelerinde vefat eden vatandaşlarımıza e, ve insanlara e, rahmet diliyorum. <laughs> ee, sağlık çalışanı noktasında ise... Oraya geçmeden şunu da soracağım. Aktif vakanın 100 evet. olduğunu söylediniz. Vefat sayısının da 70. Toplam vakan sayısı evet. var mı peki şu ana kadar bu hastalığı için? Ee, toplam vakan sayımız yanlış hatırlamıyor isem onu e, güncellememiştim ama Dört gün civarında toplam vakamız yani, oldu Konya'da. Buyurun, sağlık çalışanlarından devam ediniz Sağlık çalışan noktasında Konya'da her yerde olduğu gibi enfekte olan çalışanlarımız oldu. Hekiminden, hekim çalışması, hekimin etrafında ciddi bir ekiple olur. Hekimin etrafındaki ekibin temizlik işlerini yürüten arkadaşlarımıza, şoför arkadaşlarımıza varana kadar. Ee, çeşitli e, kategorilerde e, enfekte olan arkadaşlarımız oldu ama işin sevindirici yanı şu ana kadar ilimizde herhangi bir sağlık çalışanı vefatı söz konusu değil. E, bu işin sevindirici tarafı çok. Ne güzel. Şunu da soracağım, bazı e, tabip odalarıyla yaptığımız yayınlarda bize şunu söylediler. E, şu an için bir malzeme sıkıntısı yok ama salgının ilk döneminde olmuştu özellikle ilk 1 iki haftasında. Siz Konya'da bu tip sıkıntılar yaşadınız mı? Atü Bey şöyle ifade edeyim. Ben e, 90 yılında mezun olduktan sonra <laughs> e, Eylül ayında Batman'da göreve başladım. 3 ay sonra da Batman'da sağlık müdür yardımcılığı görevine getirildim. E, sizin yaşınız çok genç. Dolayısıyla o, o yılları çok hatırlamazsınız. Sizin jenerasyonu özellikle. E, 91 yılının ilk aylarında Türkiye rahmetli Turgut Özal'ın başkanlığı döneminde bir Kuzey Irak, Irak Savaşı sorunu yaşadı. Ve Kuzey Irak'tan olası füze atışlarına karşı Türkiye bir takım tedbirler aldı, özellikle Güneydoğu'da. Ve Anadolu'nun çeşitli illerinden bir kısım insan kaynağı Doğu-Güneydoğu illerine kaydırıldı. Batman hava üstü nedeniyle de biraz stratejik bir ildi o dönemde. Ben o dönemde şunu hatırlıyorum. Çocuklarımı Konya'ya getirmiştim. Biz orada rahat çalışalım diye. Konya'da bile ola ki uzun menzilli bir füze gelir, kimyasal silah atar vesaire gibi bir takım tedbirlerle insanların panikle pencerelerin dışını bu sera naylonlarıyla kapatarak tedbirler aldığını görmüştüm. Bizim son dönemde yaşadığımız en büyük buhran bu. En büyük sıkıntı bu. O yüzden korona salgınına kadar ülkemiz yaşadığımız deprem vesaireyi hariç tutuyorum çünkü çok farklı bir boyut onlar ee, salgın pandemi ayrı bir e, başlık ayrı bir alan ee, insanımızın sağlıkçısından sağlıkçı olmayanına kadar hepsinde başlangıçta bir panik var yine bu süreci yönetmede e, silahsız kuvvetler diye nitelendirdiğimiz e, sağlık ordusunun neferlerinin önemli bir kısmı gencecik arkadaşlarımız mezuniyetleri itibariyle e, çoğu e, 19 ile efendim 25-30 yaş arası arkadaşlarımız. Bu gençliğin de verdiği bir paniği ilk zamanlarda gördük. E, ama sağlık çalışanlarımız hızla e, hastalarını enfekte olmaktan korkmaktan e, hızla hastalarını tedavi etmeye odaklandılar. Elbette kişisel koruyucu ekipmanın burada son derece önemi var. Bu manada her ne kadar kağıt üzerinde bir takım senaryolarla düzenli tatbikatlar yapılsa da bakanlığımızın teşkilatlarında da ilk zamanlar bir takım aksamaların olduğunu söylemem lazım. Konya'da da yaşadık bunu. Ama ben burada niyete bakarım. Niyet iyi midir? İyi niyetle ve hızla 24 saate çıkarılan çalışmalarla ilk baştaki açıklar hızla kapatıldı. Kişisel koruyucu ekipman noktasında yine Mesela özel hastaneler için ayrı, kamu için ayrı, üniversite için ayrı bir takım protokoller uygulandı. Özel hastaneler özellikle maske ve kişisel koruyucu tulum gibi eşyaları USAŞ dediğimiz Sağlık Bakanlığı'nın şirketi üzerinden ücretli temin etmeye yönlendirilmişti. Daha sonra o süreç şimdi bugünlerde günümüzde devlet malzeme ofisine evrildi gibi. Dolayısıyla ilk anda bir takım sıkıntılar oldu ama Buna ilişkin de ben sahada hızlı bir giderme gayreti olduğunu, bakanlığın da buna hızla odaklandığını ve adapte olduğunu ifade etmem lazım. Sonra da bu boyutta çok ciddi bir sıkıntı yaşandığını söylemek zor. Ama şöyle de bir şey var. Malum kişisel koruyucu ekipmanlarla ilgili maskeyi örnek vermek gerekirse çok farklı kategorizasyonlar var işte cerrahi maskeden tutun da işte N95 veya başka bir isimlendirme ile FFP2, P3 denilen maskeler var. Arkadaşlarımızın, sağlık çalışanlarının hepsi bu manada en iyisini belki talep ettiler. Ama burada da şunu gözetmemiz lazım. Ben kendim özel hastanede uyguladığımızı, Sağlık Bakanlığı'nın pandemi genelgesi sonrası hepimiz çoğunlukla pandemi hastanesi statüsüne girdik. Ee, kendi hastanemizde uyguladığımızı ifade edeyim ki alanda ilk başta böyle olmamasına rağmen daha sonra buna evrildi her yerde. Korona servislerini açtık ve korona hastası olası şüpheli vaka statüsüne konulduktan sonra o hastalarımız tamamen izole yollarla ve sadece o hastalara hitap eden personelle nöbetleşe dönüşümlü olarak çalışır hale geldi. Dolayısıyla virüs yükü dediğimiz daha fazla virüsle muhatap olan arkadaşlarımıza N95 veya FFP2, F3 gibi ve tüm koruyucuları tam verirken e, hastanemizin giriş kapısındaki e, bir güvenlik görevlisi arkadaşımıza daha az güvenlikli maskeyi tercih etmek zorunda kaldık. Yani kim hastalıkta daha çok muhatap olduysa ona göre bir tabii, var. Tabii. E, bu şekilde de bir daha insanımız panik içerisinde ilk zamanlarki sıkıntıların bir kaynağı da oydu diye düşünüyorum. Panik içerisinde maske ihtiyacı normalde 2 ama gün için 10 tane maske talepte bulundu veya fırsatını bulduğu anda 10 maskeyi aldı depoladı başka birisi maske bulamaz oldu gibi. İlk Peki. zamanda yaşanan sıkıntıları ben biraz da buna bağlıyorum. Şuraya da geçmek istiyorum aslında birbiriyle bağlantılı iki sorun var. Birincisi salgının ilk döneminde Türkiye'de evde kal sloganıyla pek çok kişi evde pek çok kişinin evde kalması teşvik edildi. Birincisi burada Konya halkı buna uyum sağladı mı? İkincisi de şu an 15 ilde şehirler arası yasaklar uygulanıyor bu bayram dönemini saymazsak. Ve Konya'da bir maske takma zorunluluğu getirildi. Şunu merak ediyorum ayrıca. Ankara'da mesela İstanbul'da maske takma yasağı getirilmiyor. Hıfzıslar kurulları tarafından belki daha tehlikeli iller. Ama Konya'da, Denizli'de, Afyon'da bu yasak var. Bunun sebebi nedir acaba? Bunu Konya'nın bir farklılığı veya Denizli'nin farklılığı gibi yorumlamaktan ziyade süreci yöneten yerel idarecilerimize verilen yetkiler çerçevesinde daha temkinli, davranma olarak açıkçası yorumlarım. İnsanımız ortalama bir kültüre sahip. Ben Kanser Savaş Derneği Konya Şube Başkanıyım aynı zamanda. Kanserle mücadelede de e, karşılaştığımız bir takım zorluklar var. Örneğin sigara içicisine e, çok dil dökersiniz. E, bazı kayıtsız insanlar en sonunda e, tırnak içinde atın ölümü arpadan ol, ö, olsun gibi bir takım böyle enteresan yaklaşımlarla e, sizin bir saatlik e, emeğinizi, çabanızı böyle karşılarlar. Bu salgında da maalesef ülkenin her tarafında olduğu gibi bizde de sadece bizde değil tüm dünyada aslında liderlerinden tutun işte Amerika buna bir örnek veya Brezilya buna bir örnek e, sade vatandaşına kadar e, aman bu abartılıyor diyeninden tutun da panik havası içerisinde korkanına kadar geniş bir yelpaze e, Konya için de söz konusu. <gülüyor> Dolayısıyla <gülüyor> bu çerçevede e, <laughs> pardon e, genel anlamda kurallara uyulduğunu ifade edeyim Konya'da. Tabii nüfus olarak 3 milyona yakın, Hinterlandı'yla 3 milyona yakın bir iliz. Ee, Anadolu'nun göbeğindeyiz. Ee, sanıyorum Konya'nın hala e, belli alanda giriş çıkışa e, izinli e, kapalı olmasının temel sebeplerinden bir tanesi, bu Anadolu'nun göbeğinde bir kavşak il e, oluşumuz nedeniyle e, sıkıntı yaşanmaması adına biraz temkinli bir davranış, temkinli bir duruş diye düşünüyorum bu hastalığın bu en önemli bize öğrettiği şeylerden birisi artık çocuklarımız da benim 5 yaşındaki 6 yaşındaki torunlarım da el temizliğinin bu işteki önemini kavramış durumda. Maskenin bu işteki önemini kavramış durumda. sosyal mesafenin bu işteki önemini kavramış durumda. Bunlara riayet noktasında zorluklar yer yer yaşanıyor mu? Evet yaşanıyor. Bu tip şeyler biraz kültür Bugün e, uzak o toplumlarında, Japonya'da, e, Güney Kore'de bir takım şeylerin e, mücadelesinin daha rahat yapılıyor bu tip konularda. Daha rahat yapılıyor olmasının sebebi <laughs> o insanlarda zaten bir, bir otomatik sosyal mesafe hep vardı. E, böyle bir problemde daha hızlı adapte oldular. Peki. Ne bileyim Alm Almanya'nın da herkese belli bir disiplini vardı. Bu manada Almanya'nın da başarısının altında yatan temel şeylerden biri de bu diye düşünüyorum. Salgınla mücadelede paylaşmak istediğiniz bir olay var mıdır burada? İyi ya da kötü. Ben salgınla mücadelede aslında birçok örnek var. Özellikle belli yaşlarda insanlarımızın 80 yaşında, 70 yaşında, 90 yaşında insanlarımızın tedavi olup hastanelerden taburcu edilmeleri bir güzellikti. İlimiz adına Bahsedebileceğim güzelliklerden bir tanesi de şuydu, tüm illerde daha sonra bunun örnekleri de görüldü. Sağlık çalışanlarımız hastalarının kendilerinin enfekte olma korkusunu yendiler, hastalarına odaklandılar. Hastalarını tedavi ederlerken bu arada sevdiklerine de odaklandılar. Ve hastanelerden enfeksiyonu evlerine, küçüklerine veya büyüklerine ulaştırma endişesi taşıdıkları için ee, evlerine bu mücadelenin <laughs> yoğun olduğu dönemde evlerine gitmemeyi e, tercih ettiler ve bizlerden de bu manada bir takım talepleri oldu kalabilecekleri yer temini noktasında. Biz tabi odası olarak <laughs> ilimizin idarecileriyle ve sivil toplumuyla kurduğumuz diyaloglarla milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, boş olan yurtlarından ve öğretmen evlerinden, e, misafirhanelerinden, ve ilimizdeki bazı otellerden bu manada destek aldık. Ve sağlık çalışanları evlerine, mesai sonrası evlerine gitmediler. Bu mekanlarda konakladılar. Sivil kuruluşlarımız herhangi bir ücret talep etmediler. Kamu zaten herhangi bir ücret talep etmedi. Ayrıca yerelde çok iyi bir koordinasyon vardı. Sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde özel hastanelerimiz dahil tüm hastanelerimizin ulaşımını ...Büyükşehir Belediye'miz ulaşım dairesi hiçbir sorun olmaksızın her hastaneye birer araç tahsis edip hastanelerin mesai durumlarına göre hastanelerimizin ulaşımlarını sağladılar. Çok iyi bir koordinasyon vardı. Bu çerçevede spesifik olarak bahsedebileceğim ana şeyler bunlar. Tabii alkışları unutmadık ama çok şükür ki çalışanlarımız milletimize hastalarını iyi edip onları da alkışlarla e, uğurlayarak e, cevap vermiş oldular. Ama bu arada bizi nadir olduğu nadir olsa bile üzen hadiseleri de maalesef e, zikretmeden geçmek doğru olmaz. E, bu pandemi sürecinin sağlık çalışanları açısından kazanımlarından bir tanesi de sağlıkta şiddet konusundaki hukuki gelişmelerdi. Bildiğiniz gibi bu süreçte sağlıkta şiddet kanunu yeniden ele alındı ve bir takım değişikliklerle yasalaştı. Buna çok sevinmiştik. Ee, yani bu sevinmeyi biraz tırnak içerisinde kullanmak lazım. Keşke böyle bir tedbir almayı gerektirecek bir e, kültürel e, deformasyon yaşanmamış olsaydı. Ve e, bazı kendini bilmez insanlarımız tüm Türkiye genelinde e, toplam hizmete bakılınca nadir sayılabilecek bir takım olaylara sebebiyet vermeselerdi. Toplam hizmetten kastım şudur, geçtiğimiz yıl Batu Bey tüm Türkiye'de acil hizmetler dahil yaklaşık 700 milyon muayene olmuş. 700 milyon muayene içerisinde bine varmayan toplamda bir sayıyı fiziksel ve sözel şiddet hepsini dahil ettiğimizde münferit diye nitelemek mümkün ama yaralayıcı, bazen ölümlü takım hadiselerin olması bizi son derece üzüyor. Hele hele e, sağlık hizmeti gibi son derece kutsal bir hizmeti veren, karşısındaki hastanın sürekli iyiliği için çaba sarf eden sağlık çalışanlarına e, kategorisi, statüsü verdiği hizmet ne olursa olsun yapılan, e, uygulanan şiddet bizi son derece üzüyor. Bu çerçevede bu alınan e, kararları önemsediğimi ifade edeyim. Ancak e, görünen o ki bunun bir kültüre dönüşmesi şart her alanda olduğu gibi benimsenmesi, özümsenmesi şart. Bir yandan da kanun güzel çıkarıldı, orada duruyor ama sahada bunu uygulayacak olanların Adalet Bakanlığı personelinin, İçişleri Bakanlığı personelinin de o kanunun gereklerini yapıyor olmaları lazım. Salgın süresince kanun çıktıktan sonra, Türkiye genelinde yaşanan birkaç hadise var maalesef. Biz tutuklu yargılanmalarını beklerken zanlıların tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldıklarını duymak bizi üzdü açıkçası. Bu vesileyle buna da dikkat çekmiş olalım. Peki, çok kısaca şunu soracağım son olarak. Türkiye'nin Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şöyle demişti. Türkiye dünyaya örnek gösteriliyor salgınla mücadelede. Sizce bu doğru mu? Ve Türk Tabipleri Birliği'nin de buna yönelik eleştirileri var. Genel olarak Sağlık Bakanlığı'nın süreç yönetimine ilişkin. Kısaca Türkiye'nin salgınla mücadelesi nasıl değerlendirirsiniz? Ben Konya Tabi Odası Başkanı olarak Türk Tabipler Birliği'nin görüşünden açıkçası ayrışanlardanım. Türkiye'nin salgınla mücadeleyi hem psikolojik hem teknik anlamda doğru yönettiğini düşünüyorum. Bir defa ülkemiz Konya'yı anlatırken ülkemizin de neredeyse tüm illeri ve dünya dünyayla ciddi anlamda bir entegrasyon içerisinde. Bu vesileyle birtakım kararların ben diğer dünya ülkelerine göre çok daha hızlı alındığını, kapı kapatma kararları, Karantina kararları efendim 65 yaş üzeri konusu mesela e, dünya yorumu bir tanesidir kesinlikle biz pandeminin ilk günlerinde toplamda kendi hastanemiz olarak 350 civarında vaka almışız maalesef iki tane vefatımız var bu iki vefatımız da 80 yaş üzeri ve komorbiditesi olan kanser tedavisi gören hastalarımız e, bizi çok üzmüştür bu iki ölüm böyle olmasına rağmen. Dolayısıyla e, kararın ilk günlerinde yanlış yorumlanarak sanki 65 yaş üzeri vatandaşlarımız, yaşlılarımız, büyüklerimiz hastalık kaynağı gibi e, lanse edilmeye çalışıldı ama ulusal basın da bunu hızla Allah'tan toparladı. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ifadelerinde daha sonra bunları net olarak gördük. Biz yaşlılarımızı e, hastalığa yakalanma ve birçoğunda da komorbid e, hastalıklar dediğimiz Kronik hastalıklar olduğu için e, ölümden onları koruma adına böyle bir karar almıştık. Bu örneğin bu karar yine dünya açısından önemli örneklerden bir tanesi. E, doğru yönetim açısından. En önemli ve en doğru e, hadiselerden bir tanesi bana göre bilim kurulu. Ve bilim kurulunun doğru teşekkülü. Bilim kurulunda ben Sayın Bakanımızın e, herhangi bir e, farklı mülahaza diyeyim, siyasi görüş vesaire şu bu diye açmaya gerek görmüyorum. Farklı mülahaza sizin Türkiye'de kendini bu anlamda ispatlamış e, alanında uzman akademisyen hocalarımızdan oluşturulmuş bilim kurulunun e, önerileri doğrultusunda hızla güncellenen tedavi algoritmalarıyla Şöyle bir eleştiri var ama burada bölümünün. bilim kurulu içinde. Neden Türk Tabipleri Birliği yer almadı? Bu sadece eleştiri e, yapmak adına söylenebilir ama netice itibariyle e, mesela hocam, hocalarımızdan bir tanesinin eşi Türk Türkler Birliği yönetiminde ben biliyorum ama e, beyefendi hocamız e, bilim kurulunda. Yani bu, bu meslek örgütleri de bu işin içinde olmalı mıydı? Evet olmalıydı belki. E, sadece eleştiri olarak kalabilir e, bir e, ifade e, bence. Ama salgının genel anlamda doğru yürütüldüğünü ben tekrar ifade edeyim. Peki Doktor Seyit Karaca çok teşekkürler yanınıza katıldığınız için. Ben de çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere saygılar sunuyorum.